Son dakika haberlerini takip ediyoruz. Anna Kepner davası artık cinayet vakası olarak bildiriliyor. Genç lise amigo kızı bir Carnival yolcu gemisinde boğularak öldürüldü. Ayrıca Anna Kepner'ın ailesinin ölümünde şüpheli olduğunu söylediği üvey kardeşinin 18 yaşındaki kızın gemide bir yatağın altına sıkıştırılmış halde bulunduğu iddia edildiğinde aile üyelerine ne söylediğini de öğrendik. Ailesi bunun bir ceza davası olduğunu söylerken bazı aile üyelerinin hikayelerinin çeliştiğini fark ettik. Anna ve üvey kardeşi ayrılmaz mıydı yoksa Anna'ya tehlikeli derecede takıntılı mıydı? Biz Law&Crime tarafından sunulan davayı inceliyoruz. Ben Chris Stewart. Az önce büyük bir gelişme oldu. Anna Kepner'ın ailesinin bildirdiğine göre onun ölümü resmen cinayet olarak kabul edildi. Kepner ailesinin ABC News'e bir ölüm belgesi sunduğu bildirildi ve bu belgede Kepner'ın mekanik asfiksi nedeniyle öldüğü yazıyor. Bu belge ölümünü cinayet olarak tanımlıyor. Rapora göre Kepner'ın bar tutuşu nedeniyle öldüğü iddia ediliyor. Boynuna dolanan bir kol. Raporda ayrıca vücudunda cinsel saldırı ya da uyuşturucu izine rastlanmadığı, ancak boynunun yanında morluklar olduğu belirtiliyor. Ayrıca Kepner'ın ne zaman ölmüş olabileceğine dair zaman çizelgesiyle ilgili elimizde yeni bilgiler var. Buna birazdan değineceğim. FBI olayla ilgili yorum yapmazken sadece soruşturma yürüttüklerini belirtti ve diğer konularda ketum kaldı. En azından bizim bildiğimiz kadarıyla kimseyi tutuklamadılar ve kamuoyuna da herhangi birini şüpheli olarak açıklamadılar. Ama biliyoruz ki Anna'nın onunla birlikte gemide olan üvey annesi, Anna'nın üvey kardeşi olan oğlunu ki o da 16 yaşında ölüm soruşturmasında şüpheli olarak adlandırdı.
Yaklaşık 16 yaşında olan büyük çocuk aynı odada bulunan üvey kardeşinin, yani 18 yaşındaki kızın ölümünde şüpheli olarak görülüyor.
Şimdi bu hikayede önemli bir andı çünkü bu bilgi Kepner'ın üvey annesini ilgilendiren Florida'daki bir velayet duruşmasında ortaya çıktı. Adı Chantel Hudson ve eski kocası. Yine onlar bir yıldan fazla süredir velayet sorunları yaşıyorlar ve bu velayet sorunları ölüm soruşturmasıyla ilgili değil. Ama az önce duyduğunuz şeyde üvey annenin eski kocasının avukatı 16 yaşındaki çocuğun Kepner'ın davasında şüpheli olduğunu söyledi. Şimdi bu yolculukta olan Anna Kepner'ın büyükanne ve büyükbabasına ve onların ABC News'la yaptıkları röportaja geri dönelim. Röportajda ilk kez 16 yaşındaki üvey oğullarının Anna'nın cesedi bulunduktan sonra onlara ne dediğini açıkladılar. O bilgiye birazdan geleceğim. Ayrıca Anna'nın son günlerinde neler yaşandığını da öğreniyoruz. O halde 6 Kasım'a gidelim.
Bu, Miami'den Karayipler'deki bazı yerlere 6 günlük Carnival Horizon gemisiyle yapılan bir yolculuktu. Yani bu yolculuk sona eriyor. Gemi Miami limanına dönmeden önceki son gecelerden biri. Kepner'in akşam yemeği saatlerinde kendini iyi hissetmediği, büyükannesi ve büyükbabasının ABC'ye diş teli olduğunu söylediği bildirildi. Diş telleri rahatsız ettiği için geceyi erken bitirdi. Sonra 7 Kasım'a geliyoruz. Ertesi gün Kepner'ın ailesi kahvaltı için bir araya geldi ve Anna Kepner gelmedi. Dedesi bingo kartlarını alırken hoparlörden tıbbi bir acil durum anonsu yapıldığını duyduğunu söyledi. Ve o anı onun için düşünüyorsun, bahsedilen oda numarasını tanıdı. Daily Mail'in aktardığına göre sabah saat 11 civarında Anna'nın kamarasına giren bir temizlikçi korkunç keşfi yaptı. Kepner'ın cesedinin battaniyeye sarılı, can yelekleriyle örtülüp yatağın altına sıkıştırılmış halde bulunduğu iddia edildi. ABC News boğularak öldürüldüğünü söylüyor. İddiaya göre boynuna dolanan bir kol onu öldürmüştü. Ölüm anında vücudunda cinsel saldırı, uyuşturucu veya alkole dair kanıt bulunmadığı açıklandı. Gemisi, cesedinin bulunmasından bir gün sonra 8 Kasım'da limana döndü. Daha sonra cesedi gemiden indirildi ve Miami-Dade County'deki adli tıp ofisine götürüldü. Bu, WSVN-TV'ye göre muhabir Sheldon Fox'un çektiği bir video. Yeni ABC News haberine göre ölüm belgesinde Kepner'ın 6 Kasım'da bilinmeyen bir saatte öldüğü iddia ediliyor. Bu, yetkililerin Kepner'ın cesedinin bulunduğu geceden önce öldüğüne inandığını gösteriyor. Bu, ailesinin onun kendini iyi hissetmediğini ve akşam yemeğinden izin istemesini söylediği zamandan sonraydı. Kepner'ın büyükanne ve büyükbabası yolculukta 9 aile üyesi olduğunu belirtti. Anna, büyükannesi, büyükbabası, öz babası ve Anna'nın iki öz kardeşi vardı. Sonra üvey anne Chantel Hudson ve onun iki çocuğu vardı. 9 yaşında bir kız ve şu anda Anna'nın ölümünün şüphelisi olduğu bildirilen 16 yaşında bir oğlu. Anna'nın büyükanneleri ve büyük babaları bu geziye gitmenin birleşen aile için yeni bir gelenek olmasını önerdi. Ve ayrıca Anna'nın üvey erkek kardeşi, yani 16 yaşındaki çocukla gerçek bir abi kardeş ilişkisi olduğunu da söylediler. Büyük anneleri ve büyük babaları onları elmanın iki yarısı gibi tanımladı. Şimdi bu tanım, size söyleyeyim, Anna'nın eski erkek arkadaşının söylediklerinden çok farklı. O eski erkek arkadaşın babası Inside Edition'a üvey kardeşin aslında Anna'ya takıntılı olduğunu söyledi. İddiaya göre iyi değildi. Devamında şöyle diyor, ondan korkuyordu. Çünkü yanında hep büyük bir bıçak taşıyordu. Ayrıca oğlunun bir keresinde FaceTime görüşmesi sırasında üvey kardeşin Kepner'ın odasına girdiğini ve alıntı, o uyurken onun üstüne çıktığını gördüğünü söyledi.
Ve devamında şöyle dedi, alıntı, o, ona saplantılı, ona deli gibi ilgi duyuyordu. Her zaman onunla çıkmak istiyordu. Inside Edition'a göre eski erkek arkadaşı Anna'nın üvey kardeşinden çok korktuğu için arkadaşlarının evlerinde kaldığını belirtti. Bu yolculukta Anna'nın üvey kardeşiyle aynı odayı paylaştığı bildirildi. Ayrıca eski erkek arkadaşı Anna'nın öz kardeşinin kamaraya girmeye çalışıp kapının kilitli olduğunu söylüyor. Anna ve üvey kardeşi içerideydi ve Inside Edition'a göre üvey kardeşin de aralarında olduğu birinin bağırdığını duyduğunu, üvey kardeşin de şöyle bir şey söylediğini söyledi. Kes sesini. Ve ayrıca odada bir şeylerin çarptığını duyabildiğini de söylüyor. Büyükanne ve büyükbaba, ABC News'a soruşturmacıların Anna'nın ölü bulunduğu kamaraya giren tek kişinin 16 yaşındaki üvey kardeşi olduğunu söylediklerini belirtti. Olay burada ilginçleşiyor çünkü Anna'nın büyükanne ve büyükbabası ceset bulunduktan sonra herkesin sorgulandığını söylüyor ve üvey oğulun iddiaya göre olayla ilgili ayrıntıları hatırlamadığını söylediği bildirildi. ABC'ye göre 16 yaşındaki çocuk kendi sözleriyle şöyle dedi. Ne olduğunu hatırlamıyorum. Bu, Anna'nın büyükannesinin medya kuruluşuna çocuğun anlattığını aktardığı şey. Ayrıca gemi Miami'ye döndüğünde çocuğun psikiyatrik değerlendirme için hastaneye kaldırıldığını belirtiyor. Şimdi çocuğun bir tür ruh sağlığı tedavisi aldığını biliyoruz.
Aralık sabahı saat 9'da.
Konuşabilir miyim? Bir Aralık'ta psikiyatrist randevusu var.
Bir saniye, bekleyin. Önce avukatınızla konuşmanızı istiyorum. Avukatınız sakınca görmezse konuşabilirsiniz. Benim için sorun yok ama önce ona sormalısınız.
Bu velayet duruşmasında önemli bir an daha yaşandı. Üvey anne Chantel Hudson başka bir duruşma planlanırken mahkemede söz aldı. O gün çocuğun bir psikiyatrist randevusu olduğunu söylüyor. Bu kaydın yapıldığı anda Kepner'ın ölümünde biri suçlandı mı belirsiz. Şimdi bu hikayede ortaya çıkan bir başka katmanda Anna Kepner'ın biyolojik annesiyle olan ilişkisi ya da ilişkisizliği. Heather Wright, Anna'nın biyolojik annesidir ve Florida'da yaşamamaktadır. Kepner, biyolojik babasıyla hiç ilişkisi olmadığını, onun da gemi seyahatinde olduğunu söylüyor. Kızının ölümünü internet üzerinden medya haberlerinden öğrenmek zorunda kaldığını söyledi. Ayrıca Kepner'ın babasının onu Anna'nın anma törenine katılmaktan men etmeye çalıştığını da söyledi. Ve burada işler hem tuhaf hem de trajikleşiyor. Biyolojik anne geçen hafta Florida, Titusville'deki anma törenine bir kılık değiştirerek katıldığını söylüyor. Bunu News Nation'da Ashley Banfield'e söyledi.
Eski eşinizin gitmenizi yasakladığını söylediniz. Bana ne olduğunu ve koşulları anlatır mısınız?
Ona oraya geleceğimi söylediğimde bana dedi ki Anna'nın orada olmamı istemeyeceğini kesin olarak söyledi. Ben de bunun yalan olduğunu söyledim ama neyse dedim. Ve dedi ki Florida'ya adımını atarsan seni hemen nafaka yüzünden tutuklatırım.
Ve sen yine de gittin, değil mi? Kılık değiştirerek.
Evet, peruk taktım ve gerçekten çok yüksek topuklu giydim. Böylece biliyorsun, eğer kısa birini arıyorsa beni görmezdi.
Ve cenazeye katılabildin mi? Seni gören ya da fark eden oldu mu? Yani oraya vardığında sonra ne oldu? Bana anlat.
Kimse beni fark etmedi. Kapının arka tarafında durdum. Yani gerekirse hızlıca kaçabilirdim. Her şey çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Kızımın birçok fotoğrafı vardı.
Kendi kızının anma törenine girebilmek için peruk ve topuklu ayakkabı giydiğini söyledi. Anna'nın ölümüyle ilgili bildirilen detayları doğrulayamadık çünkü FBI olayla ilgili soruşturma yürüttükleri dışında pek bir şey söylemedi. Ayrıca 16 yaşındaki çocuğun adını da vermiyoruz, fotoğrafını da göstermiyoruz çünkü hala reşit değil. Şimdi eğer bu durum değişirse, yani bu çocuk yetişkin olarak suçlanır ve yargılanırsa bu bilgiyi de size aktaracağız ve bu hikayeyi takip etmeye devam edeceğiz. Carnival Cruise Lines'a açıklama için ulaştım. Söyledikleri şöyle: 8 Kasım Cumartesi sabahı Port Miami'ye dönen Carnival Horizon seferinde seyahat eden bir misafirin ölümü FBI tarafından soruşturuluyor. Konu kolluk kuvvetlerinin yetkisinde olduğu için daha fazla bilgi vermek FBI Miami Halkla İlişkiler Ofisi'ne bağlıdır. Odağımız misafirin ailesine destek olmak. Bu sabah emekli FBI ajanı Colin Schmidt ile görüştüm. Bu röportajı Kepner'ın ölümünün cinayet olduğuna dair açıklamadan önce yaptık. Bu davayı konuşmak üzere tekrar bize katılan kişi emekli FBI ajanı Colin Schmidt. Sizi Law and Crime'da aramızda görmek her zaman harika. Eğer bu gerçekten bir cinayet davasıysa ne gerekir? Ve şu anda bilmiyoruz ama ortaya konanlarla birlikte eğer 16 yaşındaki çocuk üvey kız kardeşinin ölümüyle suçlanırsa yetişkin olarak yargılanma olasılığı ne kadar yüksek olurdu?
Bu bir federal suç çünkü bir yolcu gemisinde gerçekleşti. Yani onlar federal yasanın neye izin vereceğiyle ilgili bir analiz yapılması gerekiyor. Yani federal sistemde yetişkin olarak yargılanmak için geçmeniz gereken oldukça fazla adım var. Bu, Amerika Birleşik Devletleri Savcılığı için Maine Adalet Bakanlığı'nın onaylaması gereken bir durum. Ve dahası o henüz gözaltına alındığı belirtilmedi. Sadece şüpheli olarak adı geçti. Aceleyle yargılamadan önce tüm gerçeklerin ortaya çıkmasını bekliyoruz.
Çünkü şu anda FBI soruşturması tamamlanana kadar hiçbir şey söylemeyecek ve bu konuda hala çok titiz davranıyorlar. Ama şimdi aile üyeleri ortaya çıkıp onun iddiaya göre boğularak öldüğünü, boynuna bir kol dolandığını ve bundan dolayı morlukları olduğunu söylüyorlar. Üvey kardeşin o odaya girip çıkan tek kişi olduğu söyleniyor. Biliyorsunuz, birçok bilgi ortaya çıkıyor ama bunlar resmi kanallardan gelmiyor.
Eğer bunların hepsi doğruysa FBI bazı açılardan neyi bekliyor olabilir bu genç hakkında suçlama yöneltmek için?
Yanlış ifade ettim. O bir şüpheli değil. FBI henüz kimseyi açıklamadı. Klasik FBI süreçlerini izliyorlar. Yani temelde hiçbir bilgi paylaşmayacaklar. Nokta. Hikaye burada biter ve bence onların bilgi kaynakları FBI'dan değil. Bence medya kuruluşları bu bilgileri FBI'ın aile üyelerine sorduğu sorulara dayanarak aile üyelerinden alıyor. Yani onlar bu çıkarımı yapıyorlar. İkincisi, beklemek konusunda daha önce de söylediğim gibi her şeyi tam anlamıyla hazır hale getirene kadar bekleyecekler. Soruşturmalarını tamamlayacaklar, toksikoloji ve diğer tıbbi raporların hepsinin gelmesini bekleyecekler. Tüm videoların ellerinde olduğundan emin olacaklar. Olayla ilgili bilgi verebilecek, bu soruşturmaya yardımcı olabilecek herkesle röportajları tamamladıklarından emin olacaklar. O sosyal medya yapıyor, onun sosyal medyasına da bakacaklar. Ayrıca şüphelinin sosyal medyasını da olası niyet işaretleri için inceleyecekler. Eğer gerçekten bunu yapan biri akıllarında varsa.
Bildiğinle iyi bir noktaya değindin ve bizim gibi dışarıdan bakanlar için ABC veya Daily Mail gibi kaynakların bu davada bilgi aldığı yerler gibi görünüyor. Neden riskli olabilir? Belki riskli değil çünkü bir şeyleri rapor ederken geçtikleri bazı aşamalar olduğunu biliyorum ama aynı zamanda FBI tarafından sorgulanmış aile üyelerinden bilgi alıyorsan, sanırım burada doğru şekilde sormaya çalıştığım şey, yani aile üyesinin soruşturmanın ne olduğunu ve neler olup bittiğini nasıl algıladığı ile gerçekte soruşturmacıların neye baktığı arasındaki fark.
Bence bu aslında temel mantık ya da sağduyuya dayanıyor. Eğer birini sorguluyorsam ve tüm soruların belirli bir kişi ve onunla olan ilişkileri nasıl etkileşimde bulundukları üzerine yoğunlaşıyorsa, bu durumda sorgulanan kişinin ah onlar bu kişiye odaklanıyorlar diye düşünmesi mantıklı bir çıkarım olur. Çünkü o kişiyle ve sorgulanan kişiyle ilgili kişisel sorular soruluyor, ölenle olan ilişkileri, o gece nerede oldukları ve onunla nasıl etkileşimde bulundukları soruluyor. Yani bence bu esasen aile üyeleri genellikle FBI aile üyelerine şöyle der: Hey, konuştuğumuz bilgileri medya ile paylaşmamanızı istiyoruz. Bu, bunu yapmak zorunda oldukları anlamına gelmez. Bu bilgiyi paylaşmalarını engelleyen bir yasa yok. Sadece nezaket gereği paylaşmıyorlar. Ama bana göre aile biraz kaotik bir ortam gibi görünüyor.
Bence medya ile özgürce konuşmaları kimseye fayda sağlamıyor. Her zaman söylediğimiz gibi herkesin bir adım geri atıp tüm gerçekler toplanana kadar sessiz kalması gerekiyor. Ardından Amerika Birleşik Devletleri Savcılığı suçlama kararı veriyor.
Üvey anneyle yapılan velayet duruşması ve ardından büyükanne ile büyük babanın ABC News'e söyledikleri, Anna Kepner'ın üvey annesinin 16 yaşındaki üvey oğlunun karma aile olduğumuz için birçok dinamik var. Tekne Miami'ye döndükten sonra hastaneye gittiği ve psikiyatrik değerlendirme aldığı söylendi. Bir kişi psikiyatrik bir nedenle hastaneye gitmek zorunda kalırsa, özellikle ciddi bir durum söz konusuysa genelde bu süreçte neler yaşanır?
Ben bir psikiyatrist ya da psikolog değilim. Bu yüzden böyle bir durumda neler olduğunu kesin olarak yorumlayamam. Sanırım birisi ona hastaneye gidip değerlendirilmesi için tavsiyede bulunmuş. Biliyorsun, muhtemelen sadece sağduyumu kullanıyorum. Büyük ihtimalle bir sebepten dolayı çok üzgündü ve tıbbi yardıma ihtiyacı olduğunu gösterdi. Ama gerçek bir değerlendirmede neler yapıldığı konusunda yorum yapamam. Ama biliyorsun, bu aslında yine sağduyuya dayanıyor. Yani eğer birisi endişeliyse ya da depresyondaysa, kendine zarar verme ya da başkasına zarar verme düşünceleri varsa tabii ki bir profesyonel tarafından değerlendirilmesi gerekir.
Evet, hayır, haklısın. Büyükanneye göre üvey oğlu ne olduğunu hatırlamadığını söylüyor. Onun cesedinin bulunduğu odaya giren ve çıkan tek kişinin o olduğu söyleniyor ve ne olduğunu bilmiyor, hatırlamıyor. Bunu büyükanne ve büyükbabası ABC Haber'e açıkladı. Böyle bir davada bir şüpheliniz varsa ve size bunu söylüyorsa FBI bundan sonra ne yapar ve bunun gerçekten doğru olup olmadığını anlamaya çalışmak ya da bunu aşarak gerçekte ne olduğunu bulmaya çalışmak.
Hatırlamıyorum bir savunma değil. Biliyorsun, ayrıca FBI'ın bu genç adamı sorgulama fırsatı bulduğunu varsayıyoruz. Ve biliyorsun, temel sorgulama ya da soruşturma görüşmelerinde o kişiye hatırlayabildiği tüm zaman çizelgesini baştan sona anlattırırsın. Benim tecrübeme göre biri bir şeyi hatırlamıyorsa ve sen daha derin sorular sorunca ayrıntılar ortaya çıkar. Ve sonra neler olup bittiğine dair daha geniş bir resim elde edersin. Ve bu aynı zamanda FBI tarafından sorgulanıp sorgulanmadığına, yanında bir aile üyesi, bir yetişkin olup olmadığına da bağlı. Ve genel olarak FBI çocukları yanında bir yetişkin olmadan sorgulamaz. Ama burada durum mutlaka böyle değil. Bilmiyoruz. Ve ya sorgulanırken yanında bir avukatı var mıydı eğer gerçekten sorgulandıysa? Neler olduğunu basitçe bilmiyoruz çünkü FBI kendi yönetmeliklerine göre herhangi bir bilgi paylaşmadı.
Ne kadar olası sadece. Ben de buna her zaman hayran kalıyorum çünkü biliyorsun gazeteciler farklı kaynaklardan ve benzeri yerlerden bilgi alabiliyorlar. FBI söz konusu olduğunda onlardan sanırım geleneksel olmayan kanallardan bilgi almak ne kadar zor. Öyle bir noktaya geliyor ki çıkan bilgilere bakıp bunların aile üyelerinden geldiğine inanabilirsin.
FBI'nin yaptığı her şeyin yasal olarak savunulabilir olması gerektiğinden doğrulanmamış bilgilere güvenemezler. Medya üzerinden gelen bilgileri peşine düşmedilerse bile gidip doğruluğunu kendileri değerlendirecek, güvenilirliği tartacaklar. O kişiyle konuşacaklar, bu bilgiyi alacaklar. Yani eğer dosya sorumlusu gazeteyi ya da medyayı okuyorsa ve daha önce bilmedikleri yeni bir bilgi ya da medyada yorum yapan bir aile üyesi görürse hemen gidip o aile üyesiyle konuşacak ve "Peki gerçek hikaye nedir?" diye soracak. Çünkü medyaya giren her bilginin süzgeçten geçirileceğini ve bir şekilde taraflı olabileceğini biliyorlar. Ama FBI tüm gerçekleri toplamak ve her bir veriyi doğrulamak zorunda çünkü işleri bu davayı sadece makul şüphenin ötesinde değil, kesin bir şekilde kanıtlamak.
Bir federal kovuşturma nasıl işler ve federal suçlamalar gündeme geldiğinde, hatta belki de burada olduğu gibi bir reşit olmayan kişiye yönelik bir soruşturma başlatıldığında, eğer gerçekten böyle bir şey olursa, bu Miami-Dade County tarafından yürütülen bir dava olsaydı, yani bu olay karada gerçekleşmiş olsaydı nasıl olurdu, karşılaştırır mısınız?
Genel olarak Amerika Birleşik Devletleri Savcılığı soruşturmayı denetleyecektir. Yani FBI tek başına hareket eden bir yapı değil ve kendi başlarına çalışmıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri Savcılığı ile koordinasyon içinde hareket ediyorlar. Özellikle bu kadar çok dikkat çeken bir konuda. Bu nedenle Miami veya Florida'nın güney bölgesinde bu işi denetleyen bir yardımcı Amerika Birleşik Devletleri savcısı ya da amir olacak ve attıkları her adımın uygun, yasal olarak savunulabilir ve mahkemede kullanılabilecek bilgiler topladıklarından emin olmak için FBI ile koordineli çalışacaklar. Çünkü basitçe söylemek gerekirse böyle bir konuda hiçbir hata yapmak istemiyorlar. Açıkçası hiç kimse hata yapmak istemez. Ama FBI atacakları adımlar konusunda çok stratejik olacak ve topladıkları tüm bilgilerin mahkemede kullanılabilir olmasını sağlayacaklar.
Bu davayı araştıran ajanlar için her aile farklıdır. Bu ise karma bir aileydi. Vesayet sorunları üvey anneyle yaşanıyor. Anna Kepner'ın biyolojik annesi medyaya çıktı ve biyolojik babayla sorunlar yaşadığından bahsetti. Büyük anne ve büyük babalar, Anna Kepner ve üvey erkek kardeşinin 16 yaşındaki çocuk için ayrılmaz bir ikili olduğunu söylüyordu. Daha sonra eski erkek arkadaşı ve ailesi aslında bu 16 yaşındaki çocuğun Anna Kepner'a takıntılı olduğunu ve onun korkmasına neden olduğunu söylüyorlar. İlişkiyle ilgili çok fazla farklı görüş, çok fazla gürültü var.
Herkesin farklı bir hikayesi var gibi görünürken, Anna Kepner ile üvey erkek kardeşi arasındaki ilişkinin tam olarak ne olduğunu nasıl anlarsınız?
Bu işbirliğiyle olur ve bu tür davalarda FBI'da bu tür soruşturmaları yürüten ekipler genellikle FBI'ın son derece yetenekli sorgu uzmanlarından oluşur. Bunlar nasıl sorgu yapılacağını, nasıl itiraf alınacağını ve insanları mahkemede kullanılabilecek yasal ve uygun bir şekilde konuşturmayı bilen ajanlardır. Sorunuza gelirsek, biri iki taraf arasında sürtüşme derse kabul edilir, ardından işbirliği yapılır. Peki sosyal medyada ne söyleniyor?
What is other
Medyanın şüpheli olarak gösterdiği kişiyle onun arasında gerçekten bir sürtüşme olduğunu doğrulayacak aynı şeyi söyleyen iki başka veri noktası daha var mı yoksa tam tersi mi?
two? That's that.
Yani aslında FBI ve genel olarak tüm kolluk kuvvetleri olanlar ne olduğuna dair önceden belirlenmiş bir fikirle olaya yaklaşmayacak. Tüm gerçekler toplanacak ve dava bunlara göre ilerleyecek.
Olayla ilgilenirken ve her ölüm video kaydına alınmaz ama onlar çok sayıda güvenlik kamerası olan bir gemideydiler. Sonra o kameraya giriyorsun, içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Biliyoruz ki en azından bildirildiğine göre üvey oğlu girip çıkan tek kişiydi ve sonra Anna Kepner'ın cesedi içeride bulundu. Soruşturma nasıl ilerliyor? Belki de gemide yaptıkları şeyler boyunca ajanların o ana kadar geçen günlerde baktıkları şeyler neler? Özellikle de kamerada ne olduğuna dair bir video kaydı yokken.
Aslında her şey zaman çizelgesine ve onun çevresindeki insanlarla konuşmaya dayanıyor. Olaydan önceki 72 saat ve sonraki 72 saati bir araya getirip temelde onun için eksiksiz bir zaman çizelgesi oluşturmak gerekiyor. Sonra bir şüpheli varsa onu da zaman çizelgesine ekleyip ne yaptığını görmek ve her şeyi birleştirmek gerekir.
And every
Tüm zaman çizelgesi verileri doğrulanacak, medyadan değil yüz yüze görüşmelerden elde edilecek. Bir videoya ya da telefona baktılar çünkü diğer mesele de şu, onun telefonunda ne var? Teknede telefonu olduğuna, verilerin indirildiğine ve hepsinin incelendiğine eminim.
Böyle bir durumda diyelim ki artık avukatları olan kişiler var ve olay o noktaya geldi, onun telefonuna erişmek ne kadar zor olur?
Bu telefonun türüne bağlı. Yani avukatların cevabı hep aynıdır, duruma bağlı. Ama eğer ailesi şifresini biliyorsa büyük ihtimalle onu vereceklerdir. Çünkü soruşturmada işbirliği yapıyorlar. FBI şifreyi aldıktan sonra örneğin bir iPhone'u ise telefona ve tüm bilgilere erişebilecekler. İçericisi modele bağlı olarak şifre yoksa telefona erişmek için bazı araçlar kullanılabiliyor. Ama o telefon her zaman konuştuğumuz gibi, bence konuştuğumuz her vakada olduğu gibi telefon da bulmacanın kilit bir parçası.
Ve temel olarak bu bize onun 72 saat boyunca tam olarak nerede olduğunu gösterecek. Çünkü bir gemide bile eğer çekim varsa yine de küresel konumlandırma sistemi sinyallerini alacaksınız. Ayrıca onunla ilgili mesaj veya gemide onu takip eden biriyle ilgili bir endişe olup olmadığını da gösterecek.
Evet, sosyal medyada aktif olduğunu görüyoruz. Yeni bir detay çıkacak mı? Göreceğiz. Ve tabii ki FBI'nin onaylamasını bekliyoruz. Bu olay manşetlere çıktığı andan itibaren çok fazla spekülasyon yapıldı ve medyada çok şey paylaşıldı. Colin Schmidt, emekli FBI ajanı. Law and Crime'da sizi ağırlamak her zaman harika. Teşekkürler.
Teşekkür ederim, minnettarım.
Gitmeden önce belirtmek isterim. Anna Kepner'ın üvey annesiyle ilgili velayet davasının bir sonraki duruşması 5 Aralık'ta yapılacak. Anna'nın biyolojik babası tanıklık edebilir. Anna'nın üvey annesi tanık olursa 5. değişikliği kullanmak zorunda kalabileceğini belirtti. Şimdi avukatı önceki duruşmada Anna Kepner'ın ölümünde herhangi bir yanlış yapmaktan aklandığını söyledi. Law and Crime davasıyla ilgili bu kadar. YouTube ve Spotify'da bizi takip edin. Ben Chris Stewart. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.